Op.Dr.İHSAN ALUR, kalp damar cerrahi uzmanıyım. İstinye Üniversite Hastanesi Medical Park Gaziosmanpaşa'da deneyimli ekibimiz ve ileri teknolojik donanımımızla hizmetinizdeyiz. Kalbiniz bizim için değerlidir. Vücudumuzda bulunan organ ve dokulara kan taşıyan, organ ve dokuların canlı kalmasını sağlayan atar damarların ani bir şekilde kan pıhtısı ile tıkanmasına akut arteriyel emboli denir. Akut arteriyel emboli kalp ve damar cerrahisinde ciddi sonuçları olan bir tablodur. Tedavisi cerrahi operasyonla damarın içindeki pıhtıyı çıkarmaktır. Sağlıklı günler dilerim.